Namazda sehiv secdesi gerektirecek bir durum olduğunda ve biz bunu selam verdikten sonra hatırlarsak, örnek verelim, farz namazı kılıyoruz, dördüncü rekatın sonunda oturduk, sağ tarafa selam verdik, sol tarafa selam verdik, aklımıza sehiv secdesi yapacağımız geldi. Namaza aykırı bir iş yapmadıysak, yeme, içme, konuşma gibi, göğsümüzü kıbleden çevirmediysek, namazdayız gibidir. Bu sefer secdeye gideriz. Sağa sola selam verdik. Sehiv secdesinde olan iki kere secdemizi yapıyoruz. Allahu Ekber deyip üç defa Sübhane Rabbiyel A'la diyoruz. Birinci secdemizi yaptık. İkinci secdemizi yapıyoruz. Üç defa Sübhane Rabbiyel A'la dedik. Tekrar oturduk. Ettehiyyatü, salli, barik, Rabbena dualarını okuyup sağ tarafa selam veriyoruz. Sol tarafa selam veriyoruz. Böylelikle namazı tamamlamış oluyoruz.